Brawl Stars videosundan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny diyeceğim. Şaka yaptım. Yanlış söyledim arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Videoya like atın, kanalıma abone olun. Bildirimleri açın arkadaşlar. Bugün tüm karakterlerimizi on beş rütbe yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Ne kadar basit lan. Bir savaşta yedi, iki savaşta sekiz, üç savaşta on üç, dörtte yirmi. Hepsini kazansak herhalde bir yirmi beş otuz verir. İyi bu arada. Yani nerede beleş oraya yerleş. Beleş değil aslında, kendimiz kazanıyoruz ama sonuçta beleş. Yani para falan yatırmamız gerekmiyor. Kendi aklımıza kasıyoruz işte. Bu arada arkadaşlar benim karakterim fazla bir fazla yetmiş dokuz. Arkadaşlar ben çok para yatırmamama rağmen, hatta neredeyse hiç para yatırmamama rağmen yetmiş dokuz karakterim var. Brawl Pass Plus almıştım arkadaşlar. Bir veya iki karakter açmıştım, o kadar. Bir, bir kostümlerimde bir, bir aralar okuma yazmam yokken bin sekiz yüz elli lira mı ne yatırmıştım. İşte o zaman arkadaşlar. O zaman da hep kostüm almıştım yani. Hiç şey yapmamıştım. Dalamazsın ki korkak. Arkadaşlar dalamaz çünkü adı üstünde balon, balonun bayağı vuruyor yani.
I was born ready. I'm a law-abiding citizen.
Ultim hayat kurtardı.
I was born ready.
Tamam.
You get food poisoning.
Sonra arkadaşlar dokuz kupa. dokuz kupa sonra çok güzel şeyler oluyor. Benim şeyim ne bu arada? Şu ne? Düşman hak ettiğinde bir güç, küp, güç küpü belirir. Arkasında düşman yenildiğinde çevrendeki tüm hasar verirsin. Düşmanlara hasar verdiğinde seni ve şeytan takım arkadaşlarını iyileştiren bir enerji. Bir düşmanı yok ettiğinde küçük iblisler çağırır. Takımda şeytan takım arkadaşların varsa daha fazla iblis çağırmanı sağlarlar. Bunu seçelim. Bu daha güzel. Arkadaşlar bugün on üç Kasım, yani yarın ve yarından sonraya video yetiştirmeye çalışıyorum. Yarının videosunu bugün ya, bir so yarından sonranın videosunu da yarın çekeceğim. Normalde benim videolarım çekildiği tarihte atılıyor.
I was drawn ready.
Yetiştiriyorum yani. Ama on beş Kasım'da yetiştiremeyeceğim için sizlere söz verdim. Her gün video gelecek diye. Büyük ihtimalle bu birkaç gün daha her gün gelecek. Çünkü okullar açılıyor.
I'm a law-abiding citizen.
Neyse arkadaşlar, bir kişiyi yok ettim mi ettim. Sonuçta kupa aldım arkadaşlar. Eksi yememek için böyle bir şerefsizlik yaptım. Şu hangi yapmam lazım hemen benim on beş, çünkü kurtulmam lazım.
Something smells fishy.
Arkadaşlar bu arada kaç aydır P U B G videoları gelmiyor, artık gelmeyecek. Çünkü ben P U B G'yi bıraktım. <laughs>
Shall fire upon you.
Bayağı bir hasar verdim. O korkup kaçar herhalde yani.
I was drawn ready.
Çok cesaretli lan bu Pococo.
Ben bunu aldım kaçtım. Arkadaşlar bu arada gerçek söyleyeyim, Moe'den aşırı çok korkuyorum. İşte bu yüzden korkuyordum. Bir kupa daha alsaydık, yanlış yaptım bu arada, hesapladım. dokuz dedim. Ha, o önceki maçtı. Hadi lan bu sefer de dördüncü veya üçüncü olayım ya.
I'll give you shrimp cocktail.
Bunun şişirmesi de bayağı uzun geliyor. Hızlı şişirttirme buff'ı gelmesi lazım buna. Hızlı şişirme buff'ı gelsin. Yani güçlü de sadece balonu hızlı şişirsin yani. Güçlendirmesinler. Lily yakınlarıma bir yere gelirse ayvayı yedik yani.
I'm a limp shrimp. I was prawn ready.
Sen bana sıkarken vallahi canını dolduramazsın.
I'm a claw-abiding citizen.
Neyse arkadaşlar, iki kupa aldık mı aldık. Bunu on beş yaptık. Ben en yükseklere iniyormuşum. Son üç karakter. Juju en kolay olduğu için arkadaşlar şu an <clears throat> gazı yapacağım, Gus. Hepsini on beş yapayım da kurtulayım. Sonra yirmiye kasacağım çünkü. Kurtulmam lazım benim. Acil vahşetül dehşet dehşetül vahşet. Arkadaşlar bu yeni güncellemede hepsini yirmi yapabilirim. Çok kolay geldi ama yakında gidecek bu. Tekrar otuz beş rütbe olacak. Arkadaşlar.
Aldım arkadaşlar. Tamam. Emzo. Emz'in kostümüne bakın ya. Çok iyi. Tamam arkadaşlar, şeyim sayesinde kurtuldum. Aksesuarı. Allah senin Emz gibi belanı versin diyeceğim de.
Gotta stay calm.
Ee, arkadaşlar on dakika oldu video. O zaman bu vid- bir videonun daha sonuna gelelim. Videoya like atın, kanalıma abone olun, bildirimleri açın. Hoşçakalın ve bay bay. Kendinize iyi bakın.